Günümüzde kalp sağlığının önemi daha iyi anlaşılmasına ve teknolojik gelişmeler eşliğinde tanı ve tedavi yöntemlerindeki ilerlemeye rağmen Düzce'de kalp ve damar hastalıkları en önemli sağlık sorunlarının başında gelmeye devam ediyor. Kalp ve damar hastalıklarının büyük bölümünün uygun yaşam tarzı değişiklikleri ve düzeltilebilir risk faktörlerinin kontrol altına alınmasıyla önlenebileceğini işaret eden uzmanlar, on iki on sekiz Nisan Kalp Sağlığı Haftası'nda vatandaşlara önemli mesajlar veriyor. Kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Faruk Aydınyılmaz yaptığı değerlendirmede, kalp sağlığı ile ilgili önemli bilgiler olmasına rağmen hem ülke hem de dünyada kalp ve kalp damar hastalıkları kaynaklı ölümlerin liste başına geldiğini söyledi. Aydınyılmaz, hipertansiyon, diyabet, obezite, fiziksel aktivitesiz yaşam tarzı, stres ve hava kirliliği gibi risk faktörlerinin de eşlik etmesiyle kalp sağlığı açısından daha olumsuz bir profil sergilendiğini ifade ederek, bu risk faktörlerinden birine sahip vatandaşların en azından senede bir defa kardiyolojik muayeneye gelmesi gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre her sene yaklaşık ülkemizden üç yüz bin, dünyada on yedi milyon insan kalp krizi geçirmekte ve bu insanların bir kısmını kaybetmekteyiz dedi. Aydınyılmaz, kalp sağlığı için kırmızı et tüketiminin sınırlandırılması gerektiğini belirterek, işlenmiş ürünler olarak salam, sosis ve sucuk gibi işlenmiş gıda tüketiminin de diğerlerine göre azaltılması lazım. Haftada bir iki gün balık kalp açısından sağlıklı beslenme şekli diye konuştu.
Özellikle bizim de üyesi olduğumuz Avrupa Kardiyoloji Derneği'nin kalp koruma kılavuzunda bahsedildiği üzere yetişkinlerde tüm yaş grubunda haftalık yüz elli ila üç yüz dakika arasında bir hafif düzeyli fiziksel aktivite önerilmekte. Bu hafif düzeyden kastımız yürüyüş olabilir, su içi egzersizleri olabilir veya da hafif hızlarda bisiklet sürmek olabilir. Veya yapabilenler için biraz daha yüksek yoğunluklu koşma, yüzme veya daha yüksek hızlarda bisiklet sürme de gene kılavuz önerileri arasında. Haftada bir iki gün kas kitlesini arttırmak için aerobik direnç egzersizleri de yapılabilir. Bu şekilde fiziksel aktiviteyi düzenli hale getirmek hem hastaların ideal kiloya ulaşmasına, hem kolesterol seviyesinin düşmesine, hem de hastaların hipertansiyon, diyabet gibi rahatsızlık varsa bunların daha optimal hale gelmesine ve hastaların stres seviyesini düşürerek de kalp sağlığı açısından olumlu etkiler sağlamaktadır. Bunların yanı sıra ikinci önemli nokta ise hastaların diyet alışkanlıkları. Gene kılavuz önerilerine göre e, kalp sağlığı açısından en koruyucu diyet olan e, bitkisel içeriklerden zengin, hayvansal içeriklerden biraz daha fakir olan Akdeniz tipi beslenme önerilen diyet formu. Genellikle e, iki yüz gramın üzerinde sebze ve meyve tüketilmesi gerekiyor. E, yine özellikle paketlenmiş gıdalarda bulunan trans yağların e, miktarının olabildiğince azaltılması gerekiyor. E, kırmızı et tüketiminin haftada maksimum beş yüz gramla sınırlandırılması gerekiyor ve e, işlenmiş et ürünleri olarak tabir edilen işte salam, sosis, sucuk, sucuğun da oranının biraz böyle azaltılması lazım diğerlerine göre.
E, haftada bir iki gün balık tüketimi de gene kalp açısından sağlıklı bir beslenme şekli olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde düzenli fiziksel aktivitede bulunarak, e, sağlıklı beslenerek, sigara ve alkol tüketimini azaltarak e, neredeyse kalp krizi vakalarının yüzde seksenine kadar önleyebiliriz, engelleyebiliriz. E, bu öneriler özellikle e, risk faktörlerine sahip olan bireyler için biraz daha önem taşımakta. kırk yaş üzeri risk faktörü olan hastaların normalde senelik muayeneye gelmesini bekliyoruz. E, veya özellikle kırk beş yaş üstü erkeklerin ve e, postmenopozal kadınların da gene kardiyovasküler açıdan bir tarama yapılması gerekmekte. Şimdi bu e, birçok risk faktörü saydım ama bizim klinik pratikte e, en çok karşımıza çıkan özellikle kontrolsüz şeker hastalığı ve sigara tüketimi genellikle kalp damar sağlığını en olumsuz yönde etkileyen faktör olaraktan söyleyebilirim bu ikisinin birlikteliği. Sağlıklı beslenme, düzenli fiziksel aktivite, sigara ve sigara ürünlerinden ve alkolden uzak durmak kalp sağlığı açısından yeterli olacaktır.